Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insanı, inananları amele davet ediyor. Söylemin ki o söylemin icraatı, eylemi yoksa Yüce Allah o söylem ehlini açık bir dille melamet etmiş ve kınamıştır. Yani sloganik insanlar olmayın. Sloganik Müslümanlar olmayın. İddia ehli olup da amelden uzak yaşamayın. Saf suresi ikinci ve üçüncü ayeti kerimelerde Yüce Rabbim özellikle inanan toplumu muhatap alarak şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu lime tegulune ma la tef'alun. Ey inananlar, neden yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapamayacaklarınızı söylüyorsunuz? Kebure mekten indallahi en tegulu ma la tef'alun. Oysa ki bu iş, bu davranış Allah katında ilahi öfke sebebidir. İnsanın cezalanmasına sebeptir. İster bireysel hayatımızda olsun, ister sosyal hayatımızda olsun, ister dinimizle ilgili olsun, ister manevi ve milli değerlerimizle ilgili olsun. Yani sadece e, üst perdeden hemaset yapıp, e, söylemde bulunup ancak icraattan kaçınanlar e, yüce Yaradan'ın kınadığı ve melamet ettiği insanlardır. Yani eğer insan bir şey iddia ediyorsa e, veya bir şeyin doğruluğunu haykırıyorsa o doğrultuda o insanın yaptırımı da olmalıdır. Ameli de olmalıdır, adım atmalıdır, kendisini göstermelidir. Yani söylemini eyleme döndürmedikçe, söylemini eylemiyle pekiştirmedikçe o söylemler Allah katında büyük ceza ve büyük günah olarak değerlendirilmektedir. Yani hadislerde şöyle meşhurdur. Diyor ki söylemi olup da eylemden uzak olanlar e, balı olmayan arılara benzerler. Suyu olmayan ırmaklara benzerler. Suyu olmayan bulutlara benzerler. Yani faydası yoktu, bir faydası yoktu. Onun için özellikle yaşadığımız bu zamanda İslam dünyasının içerisinde Siyonizmin soykırım, katliam yaptığı, Gazze'de bu kadar emperyalizmin cinayet işlediği bir dönemde Müslümanların birçoğu maalesef sadece söylemle yetiniyorlar. Eylemden kaçıyorlar, kaçınıyorlar. Söylemin ki eyleme dönüşmeyecekse orada Allah'ın yardımı da yoktu. Orada nusret yoktu. Orada Gerçek iman da yoktu. Orada gerçek insanlık da yoktu. Budur ki vazifemiz, yani hayatın bütün noktasında, yani her alanda böyledir. Slogan ehli olmayın, amel ehli olun. Söylemden e, kaçının, gerçek anlamda vazifeyi ve teklifi kendiniz için ölçü karar kılın. Ama maalesef yaşadığımız bu asırda e, ister siyasetçisi, ister din alemi, ister akademisyeni, ister yazar çizeri, genel olarak herkes bir söylem içerisindedir. Söylemle izzet peşindedir, söylemle onur peşindedir, söylemle ileriye gitmenin peşindedir, söylemle değerleri korumanın peşindedir. Mümkünatı yoktur. Söylem amele dönüşmelidir ve bugün İsrail'in İsrail'in bir anlamda cesaretlenmesinin sebeplerinden biri İslam dünyasında e, boş iddialar ve boş söylemlerdir. Yani sloganik yapıdır. İslam bundan kurtulmalıdır. İslam ülkeleri bundan kurtulmalıdır. Bundan kurtulmadıkça bu İsrail gibi bir cinayet şebekesine ister istemez cesaret vermektedir. Yani bir söylemi ki onun akabinde bir şey yoktur. Büyük bir imtihandır, büyük bir özünde ilahi sınavdır. Rabbim bizi de uyanıp vazifesine aşina olan gerçek Müslümanlardan ve müminlerden karar kılsın. Allah'ın emanında kalın.